Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Dolar T L, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesi yapacağız. Bugün gerçekten böyle wow ne gündü diyecek bir gündü borsa için. Zaten tedirginlikler vardı yatırımcı açısından ve bu yeni gelişmeler tuzu biberi oldu. Bunları inceleyeceğiz. Altın tarafında yatay bir seyir var. Bizi neler bekliyor hafta sonuna kadar, bunlara bakacağız. Fakat öncesinde her zaman söylediğim gibi desteklerinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. Sözü çok fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Küçük yatırımcı için gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Özellikle borsa tarafında. Tabii altın yatırımcısı olmak da zor da borsa tarafında gerçekten sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Şimdi Gaye Erkan tarafında biliyorsunuz birçok spekülasyon yapıldı. İşte bugün için Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşülecek diye bir dedikodu çıktı dün. Sonra bu yalanlandı. Tabii görüşme olmayınca bu borsada olumlu karşılandı sabahtan. Borsa biraz yükseldi. Gaye Erkan görevine yar, devam edecek diye düşünüldü. İşte bu İsveç'in NATO üyeliği onaylanacak mı acaba mecliste diye bunun bir rüzgarı vardı. Onaylanacak beklentisi hakimdi piyasalarda. Her şey çok güzel giderken bu sefer de farklı haberler düşmeye başladı piyasaya. İşte tamamen algıya dönük, dolar T L beklentisini düşük gösteren, zaten biliyorsunuz dolar T L de önemli, borsa için önemli, altın için önemli, hepsi için önemli. Böyle herkes, yabancı kuruluşlar, bankalar dolar T L beklentisi yalan yanlış bir şeyler söylüyorlar. E burada hani videonun başında söylemiştim ya, küçük yatırımcı işte çok zor durumda, kafası karışık, ne yapacağını bilmiyor, kolay yönlendirilebilir. Fakat sonuçta hepimizin parası, ben de kendimi küçük bir yatırımcı olarak e, bu sınıfın içerisinde görüyorum. Kafam karışmıyor mu? Evet karışıyor. Fakat sonra bakıp incelediğimde kafamın karışmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Bakın daha önce H S B C açıkladı. Yıl sonu dolar T L beklentisi otuz üç. J P Morgan açıkladı. E, dolar T L beklentisi otuz altı. Bakar mısınız? Bir de bugün yani böyle şaka gibi bir açıklama da Wells Fargo'dan geldi. Bakın aynen şöyle diyor. Bankanın hazırladığı rapora göre yılın üçüncü çeyreğinde kurun otuz seviyesine, son çeyrekte ise yirmi dokuz lira elli kuruş seviyesine çekilmesi öngörülüyor diyor. Bakar mısınız? otuzun altında bir dolar T L kuru bekliyor. Şu anda dolar T L kuru otuzlar seviyesinde, otuzun biraz üzerinde ve bu beklentiyle piyasada ne yapılmaya çalışılıyor? Ne tür bir algı oluşturulmaya çalışılıyor? İşte yatırımcı olarak varın siz düşünün. Böyle olma ihtimali var mı?
Bunu herkes şöyle bekliyor. Dolar T L kuru otuz iki otuz üç seviyesine kadar yükselecek seçime kadar. Seçimden sonra bir miktar daha yükselmesi. Bu yükselişin oranı da dolar T L kurunda K K M'den ne kadar çıkıldığına bağlı olarak yukarı veya aşağı yönlü olarak değişebilir diye bir beklenti var piyasalarda. Fakat bu tür açıklamalar işte az önce söylediğim H S B C tarafından, J P Morgan tarafından ve en son olarak da Wells Fargo tarafından yapılan bu açıklamalarla acaba ne yapılmak isteniyor? Bir algı mı oluşturulmak isteniyor? Belki de yabancılar bize yardımcı olmak için kur korumalı mevduatta mevduat sahiplerine artık dolar artmayacak, yıl sonu bu kadar olacak, sizin de orada durmanıza çok fazla gerek yok mesajı mı veriyor? Yani bu hani böyle olacağını çok fazla düşünmüyorum ama yani olsa olsa sanki böyle olur gibi de insanın aklına gelmiyor değil. Şimdi kısaca dolar T L ve gümüş tarafına bakalım. Ardından e, borsa tarafında biraz daha fazla e, yorum yapalım arkadaşlar. İsterseniz böyle bir e, bir program çizelim videomuzla ilgili. Altın yatay bir seyir izliyor. Dolar T L kurunda yukarı yönlü hareketin biraz daha hızlandığını görüyoruz. Şu anda otuz lira yirmi altı yirmi yedi kuruş civarında yüzde sıfır nokta on altı bir yükseliş var dolar T L kurunda. Ons altın iki bin yirmi beş dolar seviyesinde, orada da yüzde sıfır nokta on yedi bir yükseliş var. Gram altında bin dokuz yüz yetmiş T L seviyesinde. Ons altında dünkü söyleyeceklerimizden farklı bir şey yok. Yatay bir seyir var fakat e, dediğim gibi ons altın tarafında beklenti Perşembe ve Cuma günü gelecek olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki veriler. E, birincisi işte Perşembe günü büyüme verisi, işsizlik haklarından yararlanma. Cuma günü de asıl önemli olan bu kişisel tüketim harcamaları. Önce öncü enflasyon verisi olarak adlandırılan bu veriye bakarak Fed'in faiz indirimlerini ne zaman yapacağı konusunda bir öngörüye sahip olmak için bunları piyasalar bekliyor. Tabii Fed bir şey yapacaksa bu veriler üzerinde manipülasyon yapma olasılığı da oldukça fazla. Zaten hep biliyorsunuz, videolarımızda da söylüyoruz. Bir anda üç beş tane veri gelecekse insanları böyle ortada bırakmak için ikisi iyi, ikisi kötü veri geliyor. Piyasa bunlardan hangisini isterse onu fiyatlıyor. Piyasada e, biliyorsunuz her yerde olduğu gibi ülkemizde de dünyada da büyük büyük yatırımcılar var. Hani balina deniyor ya. Bunlar neyi isterse o verilerden onu fiyatlıyorlar ve böylelikle de biz de arada eğer ki denk gelirsek onların büyük oyunu içerisinde olursak tesadüfen biz de daha fazla kazanmış oluyoruz. Ama genel trendi gördüğümüz için de ufak ufak kazançlarımızı yapıyoruz. Paramızın değerini koruyoruz. Enflasyona karşı mücadele ediyoruz. Enflasyonun üzerinde de bir miktar getiri elde edersek ona da şükredip devam ediyoruz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Altın tarafında trend yukarı. Bunun için iki önemli e, kriter var arkadaşlar. Söylemiştim size. Yani bunun dışında da bu iki kriteri saatlerce de anlatabilirim. İçin yayarak böyle şöyle olacak böyle olacak falan diye. Fakat çok kısaca Söyleyecek olursak ons altının artması için A B D'de faizlerin düşmesi gerekiyor. Faizlerin düşmesi ister Mart'ta olmuş, ister Haziran Temmuz ayında olmuş, bu faizler düşecek. Bu faizler düşünce de ons altın yükselecek. Ons altın yükselince de hem dolar T L'nin yükselmesiyle hem de ons altının yükselmesiyle gram altın e, rally yapacak arkadaşlar. İşte kısaca bu. Birinci sebep bu. İkinci sebep de jeopolitik riskler. Ons altın her zaman jeopolitik karışıklıklardan, savaştan, soğuk savaştan, kaostan hoşlanmaz ve yükselir. Güvenli liman özelliği çalışmaya başlar. İşte bu iki sebep faizlerin inecek olması ve jeopolitik riskler. Dünya fokur fokur kaynıyor. Bu durumda da altının düşme olasılığı yok. Hadi üçüncü bir neden daha söyleyeyim altının düşmemesi için, ons altının düşmemesi için. Üçüncü bir neden de benden olsun. Bütün dünyadaki merkez bankaları altın topluyor. Altın sınırlı sayıda olan bir değerli metal. Ne kadar çok talep görülür, bir kenara köşeye toplarsanız fiziki tarafta onun değerini arttırırsınız. Bir dördüncü neden daha söyleyeyim. Hani ilk ikisi majör neden olsun. Bu üçüncü ve dördüncü de işte tali nedenler olsun. Dördüncü neden de altın çıkartma maliyetlerinin gün geçtikçe artması. Her şeyin maliyeti artarken, enflasyon artarken altın çıkartma maliyetleri yerinde saymıyor. Onlar da artıyor. İşte bu dört tane sebepten dolayı ons altının düşme ihtimali yok. Ama diyeceksiniz ki sonra bir sene sonra, bir buçuk sene sonra o zaman ona o zaman bakarız. Belki tekrar enflasyonist bir ortam olur. Dünyada, Amerika Birleşik Devletleri'nde tekrar faizler artar. O zaman onu o zaman değerlendiririz. Fakat şu anda bir sene, bir buçuk senelik, iki senelik perspektifte altın yatırımcısı kazanacak. Hem de çok fazla riske girmeden. Gram altın bugün kapalı çarşıda iki bin altmış liradan satabiliyorduk arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.